Çekimde misin? Evet, Atakule'den de anlayacağınız gibi ikinci durağımız Çankaya Lokantası. Çankaya Lokantası döner için doğru adreslerden bir tanesi. Birazdan dönerin tadına ve lezzetine bakacağız. Hadi sen bir Atakule manzarası al.
Manzaramı alıyorum abi.
Al. Ben önden beni al, arkadan onu al. Hayır. Gel abiyle biraz röportaj yapalım madem.
Abi onlarla yapın. Yıllardır sahibi orada.
Senle de yapalım.
Ben buraya geleli 2 sene oldu daha.
Olsun.
Anlat işte onları.
Anlat abi. Herkes buraya geliyor mu?
Herkes geliyor, burada kuyruk bile oluyor.
Kuyruk bile oluyor.
Evet.
Peki döner için burayı tercih eder misin?
Her zaman.
Her zaman.
Sadece burayı tercih ederim. Başka hiçbir yeri değil.
Sadece başka bir yer değil. Afiyet olsun.
Lezzetli, her şey güzel, yemekleri güzel. Her şey mükemmel, hizmette sınırı yok.
Şimdi biz de bakacağız tadına.
Tadına bakın, memnun kalırsınız. Ya bir daha da başka bir yere gitmezsiniz. Ben bu kadar söyleyeyim.
Tamam. Bu kadar.
Ben yıllardır bu işin içindeyim. Yani her yerde de çalıştım hemen hemen. Ama buranın lezzetli döneri kadar hiçbir yerde yemedim.
Hadi o zaman gelin dönere bakalım.
Hep beraber siz de yiyin buyurun. Afiyet olsun size.
Teşekkür ederiz. Biz gene şeyde isteyelim, serviste isteyelim. Servisteki döneri yiyelim. İstemiyor musun? Neden? Doydun mu? Peki. Gel abi, yakın al biraz, yakın al.
Ali abi bana büyük soğan verelim.
Evet, gene döner. Kıymasız döner. Aralarda kuyruk yağı var. Ankara döneri dediğin zaman zaten içinde kıyma olmaz. Aralarında sulu sululuğu. Dönerin gene kesildikten sonra beyaz beyaz düşmesi. Şimdi mekan çok kalabalık. Oturacak yer bile bulamadık. Dışarıda yiyeceğiz. Döneri dışarıda tadımlayacağız.
Buraya kimler geliyor abi?
Ha, buraya herkes geliyor. Burayı bilen herkes buraya döner yemeye geliyor. Tabii sadece Ankaralılar mı geliyor? Hayır, sadece Ankaralılar gelmiyor. Ankara döneri yemeye gelen herkes. Yani şunu bilen herkes aslında geliyor. Ankara döneri büyüktür diğer dönerler diyen herkes buraya geliyor. Tabii sabahtan akşama kadar benim gibi döner yemek delisi olanlar yer mi? Ben her türlü yerim. Abi döner. Abi getirirken de şey yapsaydık olurdu aslında.
Abi dur, nereye götürüyor? Bir biz bakalım ya.
Abi bakma, ben yiyeceğim bunu ya, vermeyeceğim. Yiyeceğim abi ben. Yiyeceğim Allah'ını seversen. Durun bir yiyeyim. Abi gel size de göstereyim, gel.
Baran abi.
Geldim.
Dönere takıldım, bizi otur gene.
Gel abi. Abi dönerin güzelini bulmuşken paylaşmayı sevmiyorum biliyorsun.
Şu kaldırma, şu kaldırma.
Kaldırma çıkayım mı? İyiyim böyle.
Bakıyorum.
Abi mis gibi Ankara döneri. Anlatayım mı?
Anlat. Yani bize bir anlat yemeden önce.
Canınız çekmesin sonra. Abi lezzeti biraz önce yediğimiz diğer Mutlu Lokantası gibi çok güçlü bir döner. Lezzet çok yukarıda. Ve aradaki kuyruklar, dönerin yağlı olması, kuru olmaması. Dönerin en güzel tarafı burası zaten. Yağlı olması, dönerin günlük takılıyor olması da lezzetlendiren bir taraf. Tabi buralarda hızlı sirkülasyon olduğu için döner ertesi güne kalması mümkün değil. Şöyle de bir parça göstereyim. Şöyle tabağımı da göstereyim. Döner bu şekilde servis ediliyor. Dediğim gibi önemli noktalardan bir tanesi bu dönerde, Ankara dönerinde kıymanın olmayışı. Et bazı yerlerde dana, bazı yerlerde kuzu karışık yapılabiliyor. Ama buralarda dana ve aralarda kuyruklar var. Biber ve domates de servis ediliyor. Ve şahane, zaten yağını görmüşsünüz. Döner yağlı değil, yağlı bir döner, kuru değil. Bu dönere mutlaka gelin. Acayip bir şey olmuş bu. Kayıttayız. Evet. Şimdi döner lezzetlerine bakarken, Ankara döneri gezerken Oğulcan dedi ki abi dedi bunun üzerine dedi bir ara verelim, bir tatlı yiyelim. İnka Pastanesi'nde lezzetli bir meyveli kup var dedi. O meyveli kupu tabii ki merak ettik, lezzetini arayacağız. İçeri girip bir lezzetin tadına bakalım. Hadi gelin. Merhaba, kolay gelsin, hayırlı işler.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Oğulcan bize dedi ki abi dedi buranın çok güzel meyveli kupları var.
Doğrudur.
Bir meyveli kuplarınızı bir görelim.
Tabii.
Lezzetini de sonra tadına baktıktan sonra anlatalım.
Tamamdır.
Buradan bakalım.
Şunlar bizim meyveli kuplarımız herhalde.
Meyve var. Bunlar
Kestane, çilek ve muz.
çilek ve muzlu olarak 3 çeşidi var.
Muzlu olarak 3 çeşit var. Şimdi biz o zaman şu çilekliği bir alalım. Çilekliği şöyle bir gösterelim. Gel abi. Abi şöyle bir efsane bir şey gibi görünüyor. Bunun içerisinde çikolatasında
Çikolatası puding kıvamında çikolatası var.
evet meyvesi var.
Meyvesi var. Onun dışında keki var.
Sen herhalde bayıla bayıla yiyorsun bunu. Peki. Abi şurada bir kaşığımız var zaten. Şu kaşığın birini alalım. Şöyle. Gel abi. Şöyle aşağıya bir gösterir misin? Şöyle ben bir bırakayım. Tekrar bir alayım. Hakikaten anlattığın kadar varmış. Bu efsane bir şeymiş abi. Burayı kapatalım abi. Dükkanı kapat. Dükkanı kapatın. Burası kaç senesinden beri burada? Yani dükkan kaç senesinden beri burada?
Ankara 89'dan beri burada.
Hı hı.
Asıl İstanbul 78.
Hı hı.
Kadıköy Bahariye.
Abi biz bugüne kadar sana gelmediğimiz bence kabahat. Hakikaten çok lezzetli, çok keyifli. Dönere iyi ki ara vermişiz. Siz yemiyor musunuz? Siz yemiyor musunuz? Peki. Şimdi şöyle. Lezzet sizi çok fazla yormuyor. Çikolata çok, çok yoğun bir baskın bir şekilde meyvelerle beraber bence fresh bir lezzet olmuş. Bu lezzet için mutlaka buraya uğrayın. İnka Pastaneleri nerede? Turan Güneş Bulvarı'nda. Kayıt. Yusuf abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiyiz, bir yaramazlık yok.
İşler güçler iyidir inşallah.
Hep fena değil yani, piyasaya baktın mı gene de çok şükür.
Allah daha iyidir inşallah. Memleket nereydi abi?
Rize, Çamlıhemşin.
Rize, Çamlıhemşin. Sektörde kaçıncı yılımız? Ne zamandır buradayız?
Dededen bir sektör bu.
Hı hı.
150 yıllık bu sektörün içindeyiz biz.
Maşallah.
Biz 43 yıldır, 44 yıldır bu işin içindeyiz.
44 yıldır bu işin içinde. Merkezimiz İstanbul.
İstanbul.
İstanbul ama Ankara, burası Ankara şubesi.
89 burası açılışı.
89 burası açılışı. O zamandan beri burada.
O gün bugündür mücadele ediyoruz. Kendimiz her şeyi yapıyoruz.
Ama içeriye girdiğimiz zaman, ben içeriye girdiğim zaman şurada bir O kokusu, dükkanın kendine o algısı. Diyor ki ben diyor pastaneyim diyor.
Evet.
Burası şahane bir pastane. Biraz önce meyveli kupların tadına baktık. Eklerin tadına baktık. Şahane. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Eliniz kolunuz dert görmesin.
Sağ ol, sağ ol.
Sektörün sizin gibi markalara, sizin gibi insanlara ihtiyacı var.
İnşallah bu sektörü biraz daha bizim gibi düşünen insanlar canlandırır.
İnşallah.
Bu fabrikasyon olayını biraz daha geri plana iterler.
İnşallah.
İnşallah bizim gibi insanlar fazlalaşır.
Biz burada günlük üretiyoruz, günlük çıkartıyoruz.
Günlük günlük, her şey günlük çıkar.
Evet abi. Lezzet burada. Pasta istiyorsanız, lezzet istiyorsanız, ekler istiyorsanız, kup istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Abi onları yolluk diye alırız, gel. Gel gel, onlar bizim yolluğumuz, gel.
Şişirdin bizi abi, şişirdin.
Abi gel, yolluk burada. Niye oraya çekiyorsun? Yolluk burada. Hadi gidiyoruz. Yolluk burada. Hadi yürüyün.
Biz tanıştığımızda 70 kiloydum ben.
Şu an?
Şu an 140 kiloyum abi.
Maşallah. Nice nice 200. <laughs> Yok canım. Adam okulu kilolar ama geri zayıflasın inşallah.
Ufak bir kutu yap.
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi.
Vallahi sağ olun.
Peki.
Sen onu ye.
Giderken yerim abi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun. Şimdi biraz tatlı bir şeyler yemek tabii ki keyifli oldu. Üstüne cila gibi oldu ama gideceğimiz bir yer daha var. Oraya da uğrayacağız. Oradan sonra Ankara bizi bulsun.